Muhtelif Dualar 11. Ya gâfiral hataya, Ya kâşifel belaya, Ya munteher racaya, Ya muczilel ataya, Ya vasi'al hedaya, Ya razikal beraya, Ya qadiyel menaya, Ya sami'aş şekaya, Ya ba'ithes seraya, Ya mutlikal üsara. Ey hata, kusur ve günahları bağışlayan, ey bela ve musibetleri kaldıran, ey bütün istek ve dilekler kendisine ulaşan, ey ihsan ve atiyeleri bol olan, ey hediyeleri çok geniş olan, ey her varlığın rızkını ulaştıran, ey vakti geldiğinde verdiği hayatı geri alan, ey her şekva ve arzı hali duyan, ey her yana değişik mahlukatından ordular yollayan, ey esaretleri sona erdiren ve esirleri salıverip hürriyetine kavuşturan.